Ben soruyu yeniden sorayım. Kılıçdaroğlu'nun helalleşme açıklaması ile ilgili değerlendirmenizi istemiştim. Buyurun.
Evet, biz bu açıklamayı elbette olumlu buluyoruz. Yani bizim HDP olarak da uzunca zamandır söylediğimiz yani tarihle yüzleşme, hesaplaşma ve helalleşme diye tabir edebileceğimiz bir söylemimiz, bir talebimiz vardı. Ama içinde bulunduğumuz süreç bunu artık daha da kaçınılmaz hale getiriyor. Türkiye'deki siyasetin geldiği aşama, düzey kuşkusuz öncelikle AKP'yi yaratan zeminle yüzleşmek gerektiğini bize bir kez daha göstermiş oldu. Tabii bu alanda bizim Kılıçdaroğlu'nun helalleşme diye tabir ettiği politikaya, yani açılıma diyelim, ama aynı zamanda yüzleşmeyi eklemek gerekir. Yani yüzleşmeden helalleşmek çok mümkün değil. Çünkü bu coğrafya kanayan bir coğrafya. Yani her yerinden kanayan bir coğrafya. Ve kanamaya da devam ediyor. Yani tarihle yüzleşelim, helalleşelim ama aynı zamanda bugün daha yeni, dün süren davalar var. Örneğin en son Deniz Poyraz katliamı davası var İzmir'de. Gerçekten yani bu davaya baktığınız zaman ya da Suruç davasına baktığınız zaman ya da Soma davasına baktığınız zaman görüyorsunuz ki aslında bu katliam siyaseti, bu kanama sürüyor. Dolayısıyla bu dönemi, bu süreci, bu tartışmayı çok esaslı yapmak lazım. Esaslı yapmadığımızda sonuç alma şansımız yok. Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını önemsiyoruz. Fakat bunun gerçek anlamda dedim ki muhatapların, tarafların da dahil olduğu bir yüzleşme, bir tartışma süreciyle birlikte yürütülmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bunun Cumhurbaşkanlığı seçimine dair bir adım olduğuna dair bazı yorumlar da var. Yani Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkin bir stratejiyle hareket ettiği belirtiliyor. Bu helalleşme açıklamalarına gölge mi düşürür sizce yoksa güçlendirir mi?
Gölge düşürür elbette. Tabii biz hangi niyetle yapıldığını bilemiyoruz. Yani yapılan tartışmalar kendine diyelim ki kendiyle ilişkilidir ama yani bizim esasen baktığımız mesele şu. Yani bu tip tartışmalar seçim gibi gündemlerle ilişkilendirilmemelidir. Böyle yapıldığında AKP'nin yaptığını, Tayyip Erdoğan'ın yaptığını yapmış olursunuz. Bu ne bugünün bir seçim meselesi ne bir partinin kendi bekası meselesi değildir. Bu ülkenin milyonlarca insanın bir tarihin yarasına bir derman olma meselesidir. Dolayısıyla bu öyle bugünün yarının kısa zamanın siyasal çıkarlarına heba edilemez. Zayıflatır. O yüzden bu tek başına partilerin diyelim ki bir seçim vaadi olarak ele alınmamalı. Bu bütün bunların dışında bir tartışma, bir yüzleşme, bir hesaplaşma, bir helalleşme süreci olarak ele alınmalı ve bütün bileşenlerle bir biçimde, bütün siyasi tarafların da katıldığı bir biçimde yürütülmek zorundadır.
Peki oradan bu %50+1 tartışmasına geçmek istiyorum. Önce Temel Karamollaoğlu ile Recep Tayyip Erdoğan arasındaki görüşmede Erdoğan'ın söylediği belirtildi. Cemil Çiçek buna destek verdi. 50+1'in değişmesi gerektiğini söyledi. Ve de Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna parlamento karar verir dedi. Bir kriz var sanki Cumhur İttifakı içerisinde. Siz %50+1 meselesine nasıl bakıyorsunuz?
Tabii şimdi AKP muhalefette olan bir parti olarak doğal olarak iktidara çağrı yapıyor anlaşılan. 19 yıldır muhalefette olmanın sancısıyla kendi yolunu açmaya çalışıyor. Herhalde böyle bir tablo var. Şimdi tabii gerçekten bir taraftan komik, bir taraftan yani üzerinde çokça durulması gereken mesele. Şimdi bu %50+1 başkanlık sisteminin alameti ferikası değil miydi? Bunu siz getirmediniz mi? Bugün ne oldu da işte yaptığımız yanlışlardan bir tanesi budur diyorsunuz. Şimdi tabii gemi su alıyor ve artık tıkanmış durumda, yürümüyor. Dolayısıyla AKP iktidara hangi araçla, hangi biçimle gelebilecekse bunu zorlamaya çalışıyor. %50+1 alma şanslarının olmadığını artık kendileri de kabul ediyorlar. Ama bir de bakıyorsunuz ki öbür taraftan mecliste biz %75'le geleceğiz, Süleyman Soylu biz %75'le geleceğiz diye naralar atıyorlar. Ama öbür taraftan %50+1 alamayacaklarını da resmi olarak itiraf ediyorlar. Öylesine bir çürümeyle karşı karşıyayız. Böyle bir yalan imparatorluğuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz meselenin %50+1 meselesi olup olmadığını aynı zamanda da söylüyoruz. Ortada bu rejimin tümden değiştirilmesi, bir sistem değişikliği gerektiğini aynı zamanda söylüyoruz. Dolayısıyla bugün halkın doğrudan dahil olmadığı bir seçim sisteminin, halkın siyasi iradesinin yok sayıldığı bir seçim sisteminin tümden reddedilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin bir kayyum rejimiyle yönetiliyor Türkiye. Belediyelerimize kayyum atandı. Bir bütün ülke kayyumla yönetiliyor. Dolayısıyla bu sistemin kendisini biz tartışmak istiyoruz. Ama 50+1 tartışmaları AKP'nin kendini yeniden kurtarma çalışmalarıdır ve bunu çok gerçekten bir de bunun üzerinden mağduriyet üretiyor. Yarın bir bakacağız ki işte bir tanesi söyledi, bunu Sorosçular yaptı diye. Herhalde o zaman Sorosçular yaptıysa Başta Tayyip Erdoğan olmak üzere Sorosçu diye yargılanmalı. Ya böylesi gerçekten neresinden tutarsanız tutun tutarsızlık akan bir tartışma olduğunu düşünüyoruz.
Peki burada dikkat çeken bir yorum da şu: MHP'nin AKP'yi tuzağa düşürdüğü yolundaki iddia. Bunu biraz daha genişleterek sormak istiyorum. Şöyle ki malum %50+1 nedeniyle bir koalisyon var. Yani AKP ve MHP Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı seçtirmek için gereken bu oy oranı nedeniyle de bir arada duruyorlar. Bir ideolojik yakınlaşma ve konjonktürü beraber okuma, benzer biçimlerde okuma da etkili ama esas olarak böyle bir seçim ittifakı şeklinde yürüyor. Nitekim Millet İttifakı da tersine Erdoğan'ı düşürmek için bir %50+1'e ihtiyaç duyuyor. Ve yapılan yorumlarda daha çok AKP'nin MHP'yi tuzağa düşürdüğü belirtiliyor. Ve bütün bu olup bitenlerden, yani güvenlikçi politikalardan tutun da bütün antidemokratik uygulamalara, insan hakları ihlallerine varana kadar MHP'nin AKP'yi yönettiğine dair bir algı oluşturuluyor. Sizce oradaki ilişki nasıl yürüyor? AKP gerçekten MHP tarafından tuzağa düşürülmüş ve teslim alınmış durumda mı, yoksa bu politikaları birlikte ve gönüllü mü yürütüyorlar?
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor, evet, geliyor.
Biz bu tartışmalara şöyle bakıyoruz. Şimdi AKP ve MHP'nin bugün içe girdiği arayışlara bir mantık arama, bir tutarlı mantık arama durumunda değiliz. Bir kere bunun altını çizmek lazım. Yani ortada yürümeyen bir kriz içerisinde olan bir siyaset var. Dolayısıyla bunlar 50+1'i getirirken bir stratejiye bağlı olarak getirmişlerdi. Yani artık Türkiye, Türkçü ve İslamcı bir siyasetle yönetilecekti. Yani bu diyelim ki onların deyimiyle Cumhuriyet'teki parantezi de kapatmış olacaklardı. Dolayısıyla onlar toplamda bir siyasal dönüşümü kaçınılmaz olarak örgütlediklerini düşünmüşlerdi. Bunun için de mutlak bir itaat, padişahım çok yaşa, mutlak bir sessizlik, tüm muhalefetin kırılması, Kürt hareketinin, Kürt özgürlük mücadelesinin tasfiye edilmesi, tabii bunun içerisinde düşünülüyordu. Şimdi hal böyle planlanmıştı fakat gerçekler böyle olmadı. Nasıl oldu? Bütün bu savaş, inkarcı, katliamcı, bu esasen soyguncu, talancı, hırsızlık üzerine kurulu, rant üzerine kurulu bu model halkın mücadelesiyle işlemez hale geldi. Yani bu politikayı bugün krize sokan şeyin esas olarak saydığımız dinamiklerin varlığı olarak ele almak lazım. Yani eğer bu başarılabilseydi, eğer diyelim ki HDP susturulabilseydi, eğer kadın hareketi susturulabilseydi, eğer bir biçimde hareket halinde olan işçi sınıf hareketi susturulabilseydi, yani mutlak bir sessizlik açığa çıkartılabilseydi, bakın hiçbir biçimde sorun yaşamayacaklardı. Dolayısıyla şimdi yani bu MHP'ye teslim mi oldu ya da başka bir planları mı var gibi gibi tartışmalar elbette bir mantığı vardır. Yani biz şunu söyledik, evet AKP MHP'ye teslim olmuştur. Fakat yani AKP'nin de MHP'den herhangi bir farkının olmadığını da görmek lazım. Yani bu kendi işlerindeki bir ittifak nüanslar olabilir ama esasen bu Cumhur İttifakı dediğimiz Cumhur Koalisyonunun zaten siyaseti milliyetçi, ırkçı, faşist bir siyasettir zaten. Kürt düşmanı, halk düşmanı, kadın düşmanı bir siyasettir zaten. Dolayısıyla o anlamda yani bu tartışmaları yaparken biz özel olarak şöyle bir eksen kaymasına düşmemek gerektiğini söylüyoruz. Yani eğer biz bu bloğun kendi içerisindeki tartışmalara odaklandığımızda odaklanmamız gereken esas olan şeye, yani halkın kendi alternatifini yaratma çizgisine yabancılaşmış olabiliriz. Bu bizim açımızdan büyük bir risk. O yüzden bu krizi yaratan bizim mücadelemizdir, halkların mücadelesidir. Dolayısıyla bugün Süleyman Soylu'nun yaşadığı, Tayyip Erdoğan'ın yaşadığı, MHP'nin yaşadığı bütün bu kriz, yani hem kendi içlerinde AKP'nin kendi içinde hem AKP ile MHP arasındaki krizde hem toplam Cumhur İttifakı'nın sermaye ile arasında yaşadığı kimi krizlerde bütün bunların yaratıcısı esas olarak bu dediğimiz muhalefet olduğunu görmek gerekir.
Sayın Çepni, çok teşekkür ederiz. Teknik aksaklık nedeniyle biraz kısa sürdü ama yayına katkınız için çok sağ olun.